Kandili nedir hocam? Bize kısaca bahseder misiniz?
Şimdi regaip dediğimiz zaman e, regaip arzu edilen, istenilen manasına geliyor kelime olarak. E, bizim literatürümüzde Recep ayının ilk cuma gecesine regaip kandili diyoruz. E, regaip derken yani e, burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde regaip değil de e, Recep ayının ilk cuma gecesi şeklinde rivayetler var. Biz bunu millet olarak tabii daha fazla ehemmiyet veriyoruz. E, ayet-i kerimelerde bu regaip e, kökünden, yani bunun kökü olan kelime ragibe köküdür. E, bu e, kelime rağbet etmek, istemek, arzu etmek manasına geliyor. E, Kur'an-ı Kerim'de فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ buyuruyor. Yani bir işi bitirdiğiniz zaman hemen başka bir işe yönelin ve Rabbinizi arzu edin. İşte bu gece bizim amacımız ne olmalı, arzumuz ne olmalı, bunu bize hatırlatması bakımından önemli bir gecedir. E, Regaip Kandili'ni bu şekilde, yani gecesini kelime olarak bu şekilde ifade edebiliriz.
<clears throat> Peki hocam, e, vatandaş e, Regaip Kandilinde oruç tutabilir mi? Tutunca nasıl niyet edebilir? Kaza orucu da tutulur mu Regaip Kandilinde?
Yani Ramazan orucunun e, bildiğiniz üzere farz oruç, bir de adak oruçları var. E, bunlar vacip oruçlar. Ramazan'ın kazası olan oruçlar var. E, tabii Ramazan'da oruç tutamamış e, belli bir mazeret sebebiyle bu gecede kaza niyetiyle tutabilir. E, bu oruç tutmak yani mecburi bir şey değildir. Tamamen kişinin kendine kalmış bir şeydir. E, bu vesileyle yani iyi olur. Gecesini ibadetle geçirmek, gündüzünü oruçlu geçirmek güzel olur. E, niyet Allah rızası için e, oruç tutmaya niyet ettim şeklinde e, olmak, yani niyet etmek yeterlidir. Tabii burada e, bütün ibadetlerde asıl olan e, az ve öz olması, sadece Allah rızası için yapılmış olmasıdır.
Peki hocam, Regaip Kandilini e, insanlar nasıl geçirsinler? E, o güne özel bir e, ibadet var mıdır? O, o güne özel bir zikir var mıdır? Neler tavsiye edersiniz?
Şimdi e, ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yani yakin size gelinceye kadar, yani ölüm vakti gelinceye kadar Rabbinize ibadet edin buyuruluyor.
Şimdi bu Regaip Kandili ile ilgili bazı medyada yer alan şu otuz rekatlık namazlardan falan bahsediyor. Böyle bir şey yok. Yani biz e, elimizden geldiği şekilde, e, yani gücümüzün yettiği şekilde, e, yani iki rekatta olabilir, dört rekatta olabilir, on rekatta olabilir ama kaliteli olması gerekiyor. Yani az ve öz olması gerekiyor. Secdelerimiz mümkünse uzun olsun. Yani evimizin bir köşe, köşesinde, loş bir ışıkta e, böyle iki rekat, dört rekat yavaş yavaş secdelere uzun namazlar kılabiliriz. Bir de bu e, üç ayların ve regaibin bize e, anlatmak istediği başka bir husus var. Zaman geçiyor diyor. Yani zaman bizim için önemlidir. Allah-u Teala zamanla ilgili şeylere e, yemin ediyor. Bu e, Regaip Kandili'nde şöyle bir hesap yapmamız, düşünmemiz, muhasebe yapmamız gerekir. Yani geçen sene Regaib'den bu Regaib'e kadar neler yaptım, neleri çok istedim, nelerinin olması için çok uğraştım. Bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bu istediğimiz, arzu ettiğimiz şeyler içerisinde e, Allah'ın rızası ne kadar yer tutuyor? En çok Allah rızası için uğraştık mı? En çok Allah için çalıştık mı? Bunları düşün, düşünmemiz gerekiyor. Yani alimler e, tefekküre büyük önem vermişlerdir. Yani e, bazı rivayetler hadis olduğu rivayet ediliyor ama kesin değil. Yani bir saatlik tefekkür işte yüz yıllık ibadetten daha fazla önemlidir deniyor. İşte burada biz de e, ibadet ederken iki rekat namaz kılıp tevbe istiğfar ederiz. E, ve arada düşünelim ne yaptık, Allah'ın nasıl bir kuluz, ömrümüzü nasıl geçirdik. Bunların muhasebesini yapalım.